Banka kartları, sanal medya uygulamaları ve dijital platformlar ezberlemek zorunda olduğumuz şifre sayısı oldukça fazla. O şifreler unutulduğunda ya da telefonlar bozulduğunda yeni bir şifre almak da oldukça zor. Uzmanlar şifrelerinizi dijital ortamlara değil bir kağıda not etmenizi öneriyor.
Kendi kafamdan bir şifre koyuyorum. Mesela on bir ise on iki, on iki ise on üç, on üç ise on dört.
En büyük hata ise insanların tüm dijital hayatlarını tek bir şifreye bağlaması.
Aklımda bazı kritik bilgilerim var. İpuçlarını kullanıyorum yani.
O şifreler onlarca uygulamanın ve banka hesabının giriş anahtarı demek. Fakat unutulduğunda kabus dolu günler başlıyor.
En kolay hatırlanan şifreler genellikle doğum tarihleri, memleketlerin plaka kodları ya da gönül verilen takımların kuruluş yılları. İşte kolay hatırlanabilen bu şifreler zamanında sık sık değiştirilmediğinde büyük risk demek.
Bir dijital kabus, milyonlarca akıllı telefon kullanıcısının potansiyel korkulu rüyası.
Bana yasak, kızım yasak koydu. <laughs> Kullanmıyorum. Kart bile kullanmıyorum. Kızımın da geçen patladı, dolandırdılar hatta onu, altı milyona gitti.
Bir şifreyi öğrenebilmek için başka bir şifreyi girmeniz gerekiyor. Üst üste yanlış giriş yapıldığında telefonunuz kilitlenebilir ve yirmi dört saat boyunca hiçbir işlem yapamayabilirsiniz. Hem iş hayatınız hem de sosyal hayatınız sekteye uğrayabilir.
Şifrenizi unutmanız ya da telefonunuzun bozulması an meselesi. Peki nasıl önlemler alınmalı?
Öncelikle şifrelerinizi fiziksel olarak bir deftere, sizin anlayabileceğiniz bir kodlamayla yazmak olabilir. Böylece telefon dışında güvenli bir yerde bir şifrenizi saklamış olursunuz.
E-posta gibi yerlerden değiştiriyorum mesela.
Otomatik yedeklemeyi açın ve iki faktörlü doğrulamayı mutlaka aktifleştirin. Varsa eski telefonunuzu yedek olarak saklayabilirsiniz.